O ne la? Vi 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 Mustafa kalk Mustafa. <laughs> Artık uçabiliyorum Kefaşi'nin torunu.
Mırracan oğlum ne oldu sana böyle?
Şimdi dürümü tersten yedirdim sana Mustafa.
Lan dur tamam dur.
Dün yediğin hurmalar bugün götünü kurdalar Mustafa. <laughs> O telefonu indir, kafana yumruğu çeker tuvalette ekmek yediririm sana ha.
Şimdi görürsün sen.
Evet Mustafa. Şimdi poşete sıçıp kafana mı geçireyim yoksa kilolunu çıkarıp seni çarşının ortasından bırakayım. Sen seç.
Yapma Mırracan, ben sana ne yaptım?
Allah'ın ekmeğini yediğim seni.
Mırracan tamam sana kötü davranmış olabilirim. Götünü ağda yaptım. Kulağının kıllarını çakmakla yaktım. Oğlum harbiden şerefsizmişim lan. Aa!
Kaçma lan, gel buraya. Boku.
Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinler yallah. Aa!
Mustafa beni ancak kriptonlu nohut dürümü öldürebilir. Yani Allahsız bir poşeti.
Aa! Anne yardım et Mırracan beni ikiye böldü aminim.
Şimdi sana iki sorum var Mustafa. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır? Sıradan dayağa örnek. Sıradan dayak. Biz bu olsun istemiyoruz. Biz istiyoruz ki kabahatini anla, namaza başla.
Dur bak ne istersen vereceğim Mırracan.
Bir pembe külot giydirmediniz kaldı lan bana. A101 poşeti geçirip beni kahpeye çevirdiniz aminim. Kilodundan tavana asayım mı lan seni şimdi? <laughs>
Ananı tavana çıkmışım lan.
Ağzına balgam atayım mı lan?
Abi bokunu yiyeyim abi, bırak beni abi.
Tamam yere siktir git. Beyinde at.
Mırracan hala orada bir yerlerde olduğunu biliyorum. Yeter artık, anamızı üfledin yeter. Üstümüze tuz ruhu dök de eriyip gidek, Allah kahretsin.
Öyle kolay kurtulmak yok. Oyna Mustafa. <laughs>
Ne oluyor lan bana? Dur dur Mırracan dur.
Mustafa kancık gibi oynuyorsun aynı. <laughs>
Dur yeter, yoruldum Allah'ını seversen dur yeter artık.
Mustafa geçen gün bana kabız olduğumda parmak çal geçer demiştin, hatırladın mı? <laughs>
Dur, dur yapma hayır.
Kamyon devrildi Mustafa. Git de şimdi acilde popona dikiş attır da rezil ol aminim. Hele aç bakayım Mustafa nasıl olmuş. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah senin belanı vermesin Mustafa. Pembe külot giymiş yahu. Nalet oğlu nalet. Manita mısın oğlum sen? Tam olarak neresi ağrıyor Mustafa? <laughs> Mustafa hele 5-10 kağıt borç ver de akşam yengeni ciğer yemeye götüreceğim. İtin kızı bizim kapımıza geldikten sonra lüküs oldu. Mustafa motorda benzin var mı lan?
Vallahi yok abi.
Allah buldurmasın. Ne zaman istesek deposu boş zaten. Cüzdanda para var mı Mustafa?
10 kağıt olacaktı içinde.
Oğlum bak ben deliyim ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum indir onu bak. Onunla şaka olmaz. Şeytan doldurur.
Şeytan doldurmadı Mustafa, ben doldurdum. <laughs>
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur sıçma yeteneğimi benden alma. <laughs>
Mustafa tam 12'den vurdum ha. Kabak çekirdeği gibi açıldı Allah'ıma. <laughs>
Haydi kaldır kaldır ellerini. Göster göster ciciler.
Bağırma, seni burada bağırdırım ha. Hele bak bir de cebimde 10 kağıt var diyor. Oğlum bunlar 5 milyonu biliyorum da bu diğerleri ne lan? Bu mavilerden 5 milyon. Mustafa al bunları ağabey, bana 5 kağıt ver. Gökten para yağsaydı ite köpeğe muhtaç olmazdık işte. Anne lan keşke Allah'tan başka bir şey isteseydim ya. Keşke Katy Perry'yi arvadım yapaydım ya. Ya da yok ağabey yok, vazgeçtim. Şimdi o arvadın tamponu 20-30 kilo basıyordur. Gökten mökten üstümüze düşer şimdi iki kat oluruz. Öbür tarafa abdestsiz giderik. Mustafa sen sanayide 150 milyon haftalığa çalışıyorsun ya. Gel ben sana 200 milyon vereyim, benim itim ol aminim. <laughs>
Oğlum Duyuyorum ha bak. Tüpçü geldi galiba. Kapıyı açsana.
Bu tüpçüler anamız.